Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere çok faydalı, şifalı bir bitkinin yine çayından bahsedeceğiz. Arkadaşlar bitkimiz hodan otu, zılbıt, kaldırık, ispit gibi isimlerle anılan ve bilimsel ismi Borago officinalis olan bitki doğal alanlarda yetişiyor ve çok lezzetli bir ot. Pazarlarda çok satılıyor. İşte arkadaşlar bu otun yemeği, böreği, çorbası ve taze olarak salatalara katılması gibi çok farklı yönlerde kullanımı mevcut. Ancak bugün biz bu bitkinin şifalı çayını yapacağız ve faydalarından bahsedeceğiz. Çünkü oldukça faydalı, şifalı bir çay elde edilebiliyor hodan otundan. Arkadaşlar hodan otu bitkisini topladıktan sonra doğadan veya pazardan aldıktan sonra bunu küçük küçük doğruyoruz ve bu şekilde gölgede 3-4 gün içerisinde kuruyor. 2 tatlı kaşığı bir bardak suyun içerisinde 2-3 dakika kaynatıyoruz. Ve böylece şifalı hodan otu çayımızı bu kadar basit bir yöntemle elde ediyoruz. Daha sonra bu çay günde 2 bardak içilebilir. Çeşitli rahatsızlıklara göre farklı dozlarda kullanılmak kaydıyla genel olarak idrar söktürücü, ateş düşürücü, kan temizleyici ve yine iltihap önleyici, iltihap kurutucu bir yapıda bu bitkinin şifalı çayı aynı zamanda uykusuzluk giderici özelliği de var. Özellikle ada çayıyla birlikte yapıldığında ve bütün bu şifaları elde etmek için arkadaşlar doğadan topladığınız hodan otunu küçük küçük kıyıp birkaç gün içerisinde kuruttuktan sonra 2 tatlı kaşığı bir bardak kaynar suda kaynatıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu 2-3 dakika kaynatıyoruz ve şifalı hodan otu çayımız hazır hale gelmiş oluyor. Eğer uykusuzluk çekerseniz arkadaşlar gece adak çayıyla birlikte bu hazırlamış olduğunuz bitki karışımını birlikte demleyerek müthiş uyku getirici bir çay da yapabilirsiniz. İşte hodan otunun doğada yetiştiği, toplanıp bu şekilde kullanıldığı ile ilgili kısaca sizlere bilgi vermeye çalıştık.